Orta Asya, Altaylar, Tanrı Dağları, Ötüken, Bozkırlardan, başı dumanlı dağlardan, yaylalardan başlayan olağanüstü bir yolculuk. Kayalarda, kurganlarda, anıtlarda yaşayan, taşlara kazınan izler. Binlerce yıl içinde üç kıtaya destanlarla yayılan benzersiz bir hikaye. Düşmanlığa karşı amansız bir yiğitlik ve cesaretin, sancakların gölgesine yerleşen merhamet ve adaletin temsilcileri. Türkler, Horasan ve Maveraünnehir'de, Semerkant, Buhara ve Taşkent'te dünya tarihini değiştiren buluşma. Kubbelerden yansıyan seslerle Anadolu ve Avrupa'ya uzanarak kök salan seçkin birikim. Kervansaraylar, medreseler, darüşşifalar, rasathaneler, külliyeler. Bilim, düşünce ve sanatın yeni ve özgün sayfaları. İnsanlığın ortak mirasına damgasını vuran büyük bir medeniyet. Türklerin dünyası. Üç kıtaya destanlarla yayılan bu benzersiz hikaye, Bilge Kağan'ın deyişiyle doğuda gün doğusundan, batıda gün batısına, kuzeyde gece ortasından, güneyde gün ortasına kadar uzanan topraklardaki izleriyle önümüze açılıyor.
751 yılında Abbasilerin ve Karluk Türk boylarının aynı saflarda Çin'e karşı savaşmaları ve yenmeleri tarihte yeni bir dönemin başlangıcı oldu. Bu savaş sırasında Türk boyları omuz omuza çarpıştıkları Abbasiler aracılığıyla İslamiyet'i tanıdılar. Abbasiler karma bir toplumdu. Bu karma yapı içinde göçebe Türkler ve Horasanlı diye adlandırılan yarı yerleşik Türkler zaten vardı. Abbasi halifesi Me'mun, ordunun kapılarını özellikle göçebe Türklere açınca, Abbasi tarihinde askeri ve siyasi alanda kendini ciddi bir biçimde hissettirecek Türk askerleri dönemi başlamış oldu. Türkler sayı ve etkinlik bakımından zirveye ulaştılar. Me'mun'dan sonra halife olan Mu'tasım'ın annesi Türk'tü. Orduyu adeta Türklerin tekeline bıraktı. Bu arada Türklerin başkent Bağdat'ta güçlenmeleri bazı Arapları rahatsız etti. Bunu halifeye ilettiler. Halife, Türkleri yeni yaptırdığı garnizon şehri Samarra'ya yerleştirdi ve Samarra'yı başkent yaptı. Bu değişiklik Mu'tasım'ın Türklere ne denli değer verdiğinin göstergesidir. Başkent Samarra'da Türkler, boylarına göre mahalle mahalle yerleştirildiler.
Abbasi döneminin sanatı tabii ki Asyalı bileşenlerin de çok katıldığı, büyük ordugah camilerin yapıldığı bir dönem. Daha çok İran kültür çevresinin Asya ile temasta olduğu bir bölge. Fakat Abbasi dönemi ayrıca Türklerin de İslam dünyasına ağır ağır girdikleri bir dönem. Türkler askeri aristokrasiyi teşkil ediyorlar Abbasi döneminde. Fakat giderek de yönetime geçmeye başlıyorlar.
Mu'tasım, dönemin ünlü düşünürü Cahız'dan, Türklerin hilafet için yararlı olduğunu açıklayan bir eser yazmasını da istedi. Eserin adı Fezailül Etrak, yani Türklerin faziletleri idi. Mu'tasım'dan sonra Abbasi halifeliği, Türklerin örgütlü ve disiplinli yapıları gereği adeta Türklerin kontrolünde gelişti. Türkler istediklerini tahta çıkarabilir veya tahttan indirebilir hale geldi. Dönemin ünlü komutanları Türktü. Türklerin İslamiyet'i kabulü ilk olarak yoğun bir şekilde Maveraünnehir'de görülmüştür.
Burada 7. yüzyılın ortalarından 9. yüzyılın ilk çeyreğine kadar devlet olamamış, kısa ömürlü, küçük büyük birçok mahalli Türk hanedan boy göstermiştir. Bu ilk dönemden sonra Maveraünnehir'den çok daha uzak bir bölgede, Mısır ve Suriye'de Türk asıllı Müslüman hanedanlar hakimiyet kurdular. Bunlar Abbasi devletinin eyalet valileri iken, hanedanlığa dönüşen Toluniler ve sonrasında Eşredilerdir. Toluni devletinin kurucusu Ahmet isimli bir Türk askeriydi. Devletin adı Ahmet'in babası Tolun'dan gelmektedir. Berka ve İskenderiye şehirlerinin de Ahmet'in idaresi altına geçmesiyle Mısır'ın tamamında Toluniler hakimiyet kurdu. Toluniler döneminde Mısır altın çağını yaşadı. Tolunoğlu Ahmet'in 15 yıl içinde yaptırdığı eserler ve gerçekleştirdiği gelişmeler hayret vericidir. Musiki sever, edip ve şair olan Ahmet, 884 yılındaki ani ölümüne kadar Mısır refah bir dönem yaşadı. Yerine geçen oğlu Humaraveyh, Abbasilerle son derece karlı bir antlaşma imzaladı. Buna göre Humaraveyh, Mısır, Suriye ve Anadolu sınır bölgelerinde 30 yıl boyunca vali olarak görev yapacak, karşılık olarak da yılda 300 bin dinar vergi ödeyecekti. Son derece zevkli tarhlanmış bahçesi çok ünlüydü. Bahçe kültürü ve çiçekçilik ilk defa bu devirde görülmektedir. İlk hayvanat bahçesini de Humareveyh kurdu. Ancak Humareveyh'in genç yaşta ölümünün ardından başlayan taht kavgaları ve Abbasilerin müdahaleleri sonucu 905 yılında Toluni Devleti yıkıldı. Azerbaycan'da hüküm süren Sacoğulları Devleti ise adını Sac Divdat'tan alır.
Bölgədə real etnik dayağa əsaslanan və Sacilər sülaləsi tərəfindən idarə edilən, eyni zamanda Orta Şərqin ilk müsəlman türk dövləti sayıla biləcək Sacoğulları sülaləsinin hakimiyyəti altında qurulmuş dövlət meydana gəlir. Və Sacoğulların ən məşhur iki hökmdarı, yəni dövrümüzə qədər adı gəlib çıxan Sacoğlu Məhəmməd və Sacoğlu Yusifdir.
Sacoğlu Məhəmməd və Sacoğlu Yusifin dövründə əvvəlcə paytaxtı Marağa, ondan sonra isə Ərdəbil olan böyük bir dövlət qurulmuşdu.
898 yılında halife, Muhammed'in Azerbaycan ve İrminiye bölgesindeki hakimiyetini tanıdı.
Yəni mənbələrdə bunların adı Azərbaycan Cibal hakimi hökmdarı deyə keçir. Ərazi olaraq isə Dərbənddən Qəzvinə qədər uzanırdı. Bir tərəfdə Xəzər dənizindən Qarsa qədər uzanırdı. Və o mənbələr o dövrü adətən yuxarıda Tiflisi, aşağıda Naxçıvanı, İslamın qapısı adlandırırdılar.
Bölgede hüküm süren bir diğer devlet ise İhşidiler oldu. Babası Tulunilerin hizmetinde bulunan Muhammed bin Tuğç, Mısır ve Suriye'de yeni bir devletin temellerini attı. Halife Razı'nın ona hükümdar anlamına gelen İhşid ünvanı vermesiyle devlet İhşidiler adıyla tarihe geçti. İhşidiler döneminde imar ve mimari eserlerin yapıldığı bilgilerimiz dahilindedir. Bu dönemde mimari, resim, ayna ve kakma gibi sanatlar, özellikle işlemeli dokumacılık gelişti. Geometrik desenli, üzerinde kuş ve hayvan resimleri bulunan renkli dokumalar ve devrin Abbasi halifelerinin isimlerinin işlendiği kumaşlar zamanımıza kadar ulaşmıştır. Kaynaklarda İhşidilerin yaptırdığı birçok cami isimleri geçer. İhşidiler dönemi çok kısa bir zamanı kapsamasına rağmen daha sonraları Mısır ve Suriye'de çeşitli bilim ve sanat dallarında görülen büyük gelişmelerin temellerinin atıldığı hareketli bir dönem oldu. Kahire'de bulunan Suk-ul Varrakin adındaki kitap çarşısında birçok ilmi kitaplar satılıyor ve ilmi tartışmalar yapılıyordu. Bununla birlikte İhşidiler, Abbasilerin kendilerine verdiği görevi, yani Fatımileri durdurmayı başaramadılar. 969 yılında Fatımiler, Mısır'ı işgal ederek İhşidilerin hakimiyetine son verdiler. Orta Doğu'da bunlar olup biterken, Batı'da Volga boyunda bir başka Türk devleti daha İslamiyet'i kabul etmişti.
İdil Bulgarları bölgede Türk birliğini sağlamakla kalmadılar, İslamiyet'i kabul ederek İslam dünyasının en kuzey sınırı haline geldiler. İdil boyunda Türk birliğini sağlayan İdil Bulgarlarının devletleşme süreci 10. yüzyılın başında tamamlandı.
Bulgarların oluşumunda Avrupa Hunları ile Ogurlar gibi Türk boyları önemli rol oynamıştır. Avrupa Hun İmparatorluğu zamanında Karadeniz'in kuzeyinde Türk Ogurlar yaşıyorlardı. Ancak tabii ki Avrupa Hun Devleti'ne bağlı olmak üzere. Ama Atilla'nın ölümünden sonra Avrupa Hunlarının bir kısmı Karadeniz'in kuzeyine göç etmiş ve buradaki Ogur kabileleriyle kaynaşmışlardır. Nitekim Bulgarlar da bu şekilde ortaya çıkmış oldular.
Bulgar devleti dediğimizde bunu büyük bir etnik grup olarak değerlendirmek lazım. Devletin kendinden bahsedildiğinde, yani Volga Kama Bulgaristan devletinde sadece bir etnik grup değil, orada 6 büyük kabile vardı. Bundan başka küçük kabileler de vardı. Burada belirtmek gerekir ki Oğuzlar da bu devletin kuruluşuna katılmışlardır.
İdil Bulgarları, Abbasi halifesine elçi göndererek kendilerine İslam dinini öğretmek üzere fakihler, ülkesinde cami, istihkam yapacak ustalar ve maddi yardım istedi. İslamiyet'in yayılmasında Halife el-Muktedir'in gönderdiği elçilik heyetinin etkisi büyük oldu.
Bu elçilik heyetinde İbn Fadlan da yer almıştır ki söz konusu seyahati sırasında bir seyahatname de kaleme almış ve İdil Bulgar Devleti'nin tarihiyle ilgili bugün bu seyahatname önemli kaynak konumundadır. Aslında İbn Fadlan bu seyahatnamesinde İdil Bulgarlarının söz konusu heyet gelmeden önce de Müslüman olduklarını, bir kısmının Müslüman olduklarını zikretmektedir. Diğer taraftan ise İdil Bulgarlarının İslamiyet'i kabulünde kendisinin ve heyetin büyük rol oynadığını da belirtmektedir.
Ancak arkeolojik ve numizmatik veriler bu heyetin gelişinden, yani 922 yılından önce bölgede İslamiyet'in kabul edilmiş olduğunu gösterir.
Bulgarların diğer kısmı İslam dinini daha erken kabul etmişlerdir. Ve İslam mirasını daha sonra şimdiki Tatarların atalarına aktarmışlardır. Onların sayesinde İslam mirası bize kadar gelmiştir.
Bulgar şehrinde yapılan arkeolojik kazılarda 903-908 yıllarına ait paralar bulunmuştur ki bu paralarda hükümdarın adı, Almış Han'ın adı artık Cafer bin Abdullah olarak geçmektedir. Yani İslamiyet'i kabul etmesinden sonra benimsediği bir ad geçmektedir. Dolayısıyla İdil Bulgarlarında İslamiyet'in 922 yılından da önce yayılmaya başladığını biz biliyoruz ve İdil Bulgarlar arasında İslamiyet'in yayılmasında Orta Asya ile geliştirilen ticari münasebetlerin de etkili olduğunu söylememiz mümkündür.
Hazarlara yarı bağımlı yaşayan İdil Bulgarları, Hazar Devleti'nin yıkılmasıyla bağımsızlık elde ettiler. Devletin sınırları kuzeyde Kazanka Nehri, güneyde İdil Nehri'nin en bilinen kolu Samarskaya Luka, batıda Sura Nehri, doğuda Kama Nehri'nin kolu Ak İdil ve güneybatıda Yayık Nehri'ydi. Başkent Bulgar şehriydi. Moğol seferlerinin başlangıcına kadar devletin istikrarlı bir şekilde gelişmesinin nedeni, Bulgarların yerleştiği İdil bölgesinin tabiat zenginliği ve ulaşım bakımından gerekli tüm imkanlara sahip olmasıdır.
XI век, начало XI века, первая четверть XI века.
11. yüzyılın ilk çeyreğinde ülkemizin başında İbrahim Han vardı.
Сообщение
Ve o zamandan günümüze kadar bize Beyhaki'ye ait bir hikaye ulaştı.
Ибрагим
Bulgar Hanı İbrahim Han, İran'ın iki şehrine, Osrovcert ve Sebzivar şehirlerine birer Bulgar camii inşa edilmesi için para gönderdi.
в Иран. Вот построили там мечети.
Bu kaynak bizim değil, Beyhaki Fars kaynağı.
Строили. Источник, а Бейхаки — это персидский источник.
Çok kısa bir bilgi ama birçok şey anlatıyor.
Краткое такое сообщение, но
Demek ki Bulgarlar İran'la ticari ilişki içindeydi.
значит, булгары,
Çünkü biz de kazılar sırasında İran menşeli kaplar gibi eşyalar buluyorduk.
потому что иранские вещи встречаются, даже целые сосуды мы нашли.
Bizim hanımız ve İran Şahı arasındaki münasebetlerden yola çıkarak,
Уже
yüksek seviyede bir iletişimin varlığından söz edilebilir.
иранский шах то же самое.
Bölgenin coğrafi şartları ve bölgedeki diğer halkların yerleşik hayat sürmeleri, Bulgarların çok kısa bir sürede yerleşik hayata geçmelerini sağladı.
Булгария – это страна городов.
İdil Bulgar Devleti, şehirler ülkesidir.
Страна городов. Мы Знаем, изучаем
Biz onların arkeolojik kalıntılarını inceliyoruz.
200, около 200
Yaklaşık 200 şehir ve oldukça büyük şehirler.
крупные города с синхронными древнерусскими городами,
Eş zamanlı olarak eski Rus ve Avrupa şehirleriyle karşılaştırırsak, o şehirlerin bunlardan küçük olduğunu görürüz.
небольшие, они большие. Видимо,
Bulgar şehirleri büyüktür ve büyük ihtimalle eski göçmenler yapılar arasında açıklık olmasını isterlerdi.
простор, вот таким образом,
Geldiler ve büyük, geniş toprakları çevirdiler.
уже в начале X
10. yüzyılın başında şehirler bu şekilde oluşmuş.
такие знаменитые, выдающиеся города, это Болгар,
İdil'de bilinen en ünlü şehirler Bulgar, Bilar, Suvar ve Çuketao.
Биляр, Сувар, Джукетау. К сожалению, многие из них,
Onlardan birçoğu maalesef kaybolmuş.
слава Богу, до сих пор.
Bulgar şehri hala var ve gelişiyor.
Вот Казань,
Aynı şekilde Kazan da Bulgar zamanında oluşmuş ve günümüzde hala bizim başkentimizdir.
Елабуга, Алабуга,
Kama Nehri'nin kenarında Yalabuga, yani Alabuga şehri mevcuttur.
болгарский уже
Orada hala bir şehir var.
только
Ancak birçok Bulgar şehri artık yok oldu.
Биляр,
Onlardan geriye sadece arkeolojik kalıntıları kaldı.
город мира.
Mesela Bilar.
Около
Dünyanın en büyük şehirlerinden biridir. Yaklaşık 800 hektarlık bir alana sahip. İki parçadan oluşmuş.
внешний город
İç şehir ve dış şehir.
укреплений, площадь около
İç şehir iki satır surlarla çevrilmiş.
внешний город обнесен
Yaklaşık 300 hektarlık bir alana sahip.
валов,
Dış şehir ise uzunluğu 10 kilometreden fazla olan 3 sıra surla çevrilmiştir.
километр
Bu o zaman için, yani Orta Çağ için büyük bir şehir sayılırdı.
средневековый,
Çok iyi bir şekilde sağlamlaştırılmış bir şehir.
хорошо, хорошо укрепленный.
Bu coğrafyanın büyük ticari yolların güzergahı üzerinde bulunması ise İdil Bulgarları Devleti'ni büyük bir ticari merkez haline getirdi. En fazla ihraç edilen ürünlerin başındaysa işlenmiş deri gelirdi. Bulgar derileri Bulgari adıyla ünlüydü.
İskandinavlardan gelen malları İdil Bulgar pazarlarında bulmak mümkündü. Aynı şekilde Müslüman doğusu ile de münasebetler geliştiğinden dolayı burada mübadeleler de yapılıyordu. Dolayısıyla ticaretten elde edilen gelirler İdil Bulgar Devleti'nin hazinesini dolduruyordu. Ticaretin yanı sıra tarım içinde toprakları çok verimliydi ve özellikle arpa, buğday gibi ürünlerin yetiştirildiğini görüyoruz ki Ruslara da örneğin bu ürünleri ihraç ettiklerini biz biliyoruz.
Tarım ve ticaretin yanı sıra dericilik çok meşhurdu Bulgarlar arasında. Nitekim Bulgar derisi Bulgari olarak bilinmektedir ki günümüzde de Orta Asya'da deri için Bulgari terimi kullanılmaktadır.
Ремесло тоже очень достигло.
Zanaate gelince,
И металл,
Bulgarlarda zanaat de yüksek seviyeye ulaşmıştır.
обработка черного металла, обработка цветного металла, дело
Siyah metal işleme, renkli metal işleme, kuyumculuk.
прекрасное, ходим, просто изумительные, до сих пор они из серебра
O zamanlardan gelen muhteşem takıları hala buluyoruz.
хранились. В общем, это один только элемент
Yüzüklere baktığımızda çok ince olduklarını görüyoruz.
височных колец. Очень тонкие проволочки.
Moskova'daki uzmanlar, Bulgar kuyumcuların 1 gram ağırlığındaki altından 2 kilometre uzunluğunda zincir yapabildiklerini tespit etmişler.
Изучали из одного грамма, из одного
Düşünebiliyor musunuz? 1 gram altın ve uzattıkları tel çok ince, çok güzel ve de uzunluğu yaklaşık 2 kilometre.
умеет нить для около 2 километров.
İnanılır gibi değil, değil mi?
1 грамм золота и вытягивает нить
İşte kuyumculuk bu kadar mükemmeldi.
красивую, длиной около 2 километров.
Deri işleme ustalığından, kemik işleme işçiliğinden bahsetmiyorum bile.
Какого совершенства производства. Я уже не говорю о коже.
Elbette hayvancılıkla uğraşanlar bunu da çok başarılı bir şekilde yapıyordu.
Должно быть высокоразвито, потому что опять-таки это скочевническое
Günümüzde Bulgar seramik eserleri bulunduğunda Bulgarlara ait olduğu hemen belli oluyor.
дело. И сейчас в булгарских городах находят они фрагмент керамики, допустим, ясно, что красивые, качественные, и обжиг, и орнамент, так сказать.
Hem işçilik kalitesi hem de desen bakımından.
İdil Bulgarlarının Müslüman Doğu ile geliştirdiği ilişkiler, bilim ve kültür alanlarını da kapsıyordu. Müslüman ülkelerde eğitim gören Bulgarlı öğrenciler ve bilim adamları memleketlerine dönüşte hocalarının çalışmalarını örnek alarak kitaplar yazdılar, yorulmadılar. İdil Bulgarlarında tıp, farmakoloji, astronomi, kimya gibi bilim dalları gelişti ve bu alanlarda çok sayıda eser kaleme alındı.
İdil Bulgar Devleti ve o coğrafya İslam dünyasının en kuzey sınırını da teşkil etmiştir. Bu açıdan İdil Bulgarlarının hem Türk tarihi hem de dünya tarihi açısından önemli rol oynadıklarını söyleyebiliriz.
İslamiyet'i kabul ettikten sonra İdil Bulgar coğrafyasında köklü değişiklikler bulmuştur, yaşanmıştır. Bu değişikliklerin başlıcaları şehirlerin inşası ve şehirlerde imar faaliyetlerinin yapılmasıdır. Nitekim çok sayıda caminin, medresenin, kervansarayın, hamamların inşa edildiğini biz biliyoruz. Bunların yalnızca bir kısmının kalıntıları günümüze kadar gelmiştir ki bu kalıntılarda daha çok Bulgar şehrinde bulunuyor.
İdil Bulgar Devleti'nde tarih ve edebiyat alanında da kitapların yazıldığı bilinmektedir. Yine Bulgarlardan günümüze ulaşan mezar kitabelerinin çoğu Kufi yazıyla İdil Bulgar Türkçesidir. 1236 yılında İdil Bulgar Devleti toprakları Moğollar tarafından ele geçirildi. Daha sonra bu topraklar temelleri Cengiz Han'ın oğlu Cuci tarafından atılan ve zamanla Türk İslam Devleti haline gelen Altın Orda'nın içerisinde yer aldı. Tarihçilerin bir kısmı ilk Müslüman Türk devleti olarak İdil Bulgarlarını kabul ederken bir kısmı da Karahanlıların olduğunu ileri sürer. Uygur Hakanlığı'nın yıkılışı ardından kendilerini Türk Hakanlarının varisi ilan eden Karluklar, Doğu Türkistan ile İli bölgesini ellerine geçirerek burada kendi devletlerini kurdular.
Karahanlılar bir önemli dönüşüm noktasıdır ki 9. yüzyıldır Karahanlıların Müslüman olması. O bir dönüşümdür. Toplu olarak 300 bin çadır birden toplu olarak Müslümanlığı kabul etmişlerdir.
Karahan Devleti, kendi ilişkileri, toprağa ve askere olan özenli yaklaşımı, oluşturduğu özel yönetim sistemi gibi kendine has kimi özellikleri itibariyle eşsiz bir örnek olmuş, kendini onlardan sonra kurulan devletlerde, hatta Osmanlı İmparatorluğu'nda da yansıtmıştır.
Karahanlılar, devletin batı kısmının başına getirilen Nasır İlik Han'ın geniş çaplı fetihleri sonucunda topraklarını hayli genişlettiler.
840 yılında Karahanlı Devleti kurulmuştur ve yaklaşık 400 sene boyunca bunlar o bölgenin Mavarunnehir, Orta Asya'nın önemli bir kısmı, Kazakistan'ın önemli bir kısmını ve Doğu Türkistan'ı yönetimleri altında bulundurmuşlardır. Karahanlılar Türk tarihi ve aynı zamanda İslam tarihi açısından çok önemli bir yere, konuma sahiplerdir. Karahanlıların ortaya çıktığı bölge birçok kültürlerin de buluştuğu bir bölgedir. Karahanlılar aynı zamanda bir kültürel zenginliğin de mirasçısı olarak ortaya çıkmışlardır.
Karahanlılar önce 11. yüzyılda Samaviler ve sonra Gazneli Mahmud'un döneminde ise Gaznelilerle savaşmış ve onlarla aralarında bazı anlaşmalar yapmışlardır. Bu durum sikke buluntularına göre titiz bir şekilde incelendi. Karahanlılar Devleti, Buğrahan döneminde Maveraünnehir onlara fiilen bağlandıktan sonra en üst düzeyde gelişmiştir. Karahanlıların seferleri özellikle Samanilere karşı yapılırdı. Karahanlıların kurmuş oldukları devlet, Semerkant ve Buhara'ya kadar geniş bir çapa yayılmıştı.